Omuzlarında kazak olan... <laughs> Ne kadar şöyle tutuyor kulağını.
Omuzlarında kazak olan Jet Li'ye benzeyen, Jet Li'ye benzeyen arkadaşı <laughs> alalım.
Ve bence evet. Çocuğu alalım.
Haberi yok mu geleceğimden?
Kesin köfte değil de börek zaten kesin yapmıştır. Ne içeceğiz?
Hiç bilmiyorum ya.
Senin karnın aç mı?
İş yerine çıkmadan yedim aşkım ama.
Ben şey içeceğim. Aşkım ben şey içeceğim.
Ne aşkım?
Ben içeceğim.
Ben de Türk kahvesi içiyorum.
İç.
Kanki ailemi. İki tane içelim.
Abi oğlum.
Bir lavaboya gideyim geleyim aşkım.
Çabuk gel aşkım ya.
Merhaba, hoş geldin.
Selamlar.
Merhaba, nasılsın?
Hoş bulduk.
İsmin?
Burçin.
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 Hoş geldin.
Evet, Burçin Deveci.
Evet.
Evet.
Yanındaki, e, karşındaki bayan kız arkadaşı mı Burçin?
Nişanlım.
Nişanlı. Ne
Evet, nişanlım.
Nişanlı.
kadar zamandır birliktesiniz?
Dört buçuk beş yıldır birlikteyiz.
Beş yıl. Ne kadar güzel. Ne iş yapıyorsun Burçin?
Bir, ben kimyagerim.
Kimyagersin.
Yağ sanayinde çalışıyorum, evet.
Nerede çalışıyorsun?
Yağ sanayinde. Hı hı.
Gıda sanayinde. Çok güzel. Burada oturuyorsunuz ikiniz de.
Evet, burada oturuyoruz. Buralıyız, yerlisiyiz burasının.
Nişanlın ne iş yapıyor?
Nişanlım muhasebeci kendisi.
Muhasebeci.
Evet.
O da burada çalışıyor.
O da burada çalışıyor.
Tamam. E şimdi bizimle yarışmak ister misin her şeyden önce?
Evet, isterim.
Tamam.
Tamam, sana bir kulaklık takacağız, talimatlar vereceğiz. Yalnız nişanlın olduğu için ve seni uzun yıllardır tanıdığı için onun karşısında doğal davranmaya çalış.
Tamam.
Bir kurgunun içinde olduğunu anlarsa çünkü seni elemek zorunda kalırsın.
Tamam.
Aynen öyle. Bu arada nişanlının hassas olduğu noktalar nedir?
Tamam.
Yani neye tahammül etmez? Çünkü biz biraz şey gibi gördük onu sanki. Sinirli mi bugün o biraz?
Evet.
Bir şey mi oldu?
Bugüne ait bir gerginliği var.
Bugüne ait değil de çok yakında düğünümüz var. Ortalama bir ay sonra falan o düğün
Ha, düğün gerginliği var.
Ha, onun gerginliği var.
gerginliği.
Evet.
Sinirli olarak da başka bayanlar konusunda çok sinirlidir.
Ee, kıskanç değil mi biraz?
Kıskançtır, dehşet derecede. Ne zaman ne yapacağı da hiç belli olmaz yani.
Böyle biz de öyle bir şey hissettik. Seni seni kıskanıyor. Sen bu arada...
Ne zaman ne yapacağı belli olmaz diyorsun.
Evet.
Evet. Ee, o zaman tamam. Ee, şey yapalım yalnız. Kulak kulağında kulaklık olacak. Onu çok göstermemeye çalış.
Tamam.
Öyle bir açıda otur.
O tarafını çok dönmezsin yani.
O tarafını dönmemeye çalış.
Hangi kulağına takacaklarsa ya da takacaksın.
Ve doğal davranın karşısında. Tamam mı? Doğal ol. O kadar. Sana dışarıda kulaklık takacaklar. Kolay gelsin.
Tamam.
Tamam. Haydi
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ ol.
kolay gelsin.
Vidanjör çağıracaktım.
Ne için aşkım? Ne yapayım bakayım?
Tuvaletten çıkamadım. Evde bekledim böyle ne ya?
Şimdi size üç tane kelime vereceğim. Bu üç kelimeden bir cümle kurmanızı istiyorum.
Alırız.
Kelimeleriniz terminal, mengene, talaş.
Ya sen şeye gidersin. Rengim ne?
Terminal, mengene, talaş.
Bilmiyorum ki. Ha, gelecek.
otuz saniye süre içinde bunlardan bir cümle kuracaksınız. Buyurun, süreniz başladı.
Aman.
E aşkım terminale gideriz çocuklarla birlikte.
Terminale mi gideriz?
Tabii terminale gideriz. Orada marangoz var.
Terminal.
Marangozdan talaşları falan alırız.
Terminale mi gideriz? Ne terminal mi var burada?
Yok mu aşkım, aşağıda bir terminal, oradan marangozdan talaş alırız.
Bir de mengene var.
Bizim fabrikada mengenede ben onları preslerim. Çok güzel bir şey yapacağım çocuklar için.
Çocuklar birlikte mi yapacağız bunları bu için?
Ben yapacağım, çocuklar için olacak aşkım.
Ay yarın marangoz, ne marangoz, ne saçmalıyorsun be? Havuza gideceğiz dedim ya çocuklara, ne marangoz?
Ya havuza gittikten sonra çıkarız işte aşkım. Terminal neresi? Şurası değil mi? Benim Evet, otogara gideceğiz.
Terminale dedin, otogara mı gideceğiz anlamıyorum.
Otogarın arkasında benim abim yok mu tanıdı?
Otogarda ne yapacağız?
Şimdi kız arkadaşınızın kafasında sanki arı varmış gibi bir anda kalkın, kız arkadaşınızın kafasına vuracaksınız. Saçlarının arasına girmiş olabilir diye. Ama çok panik olun, çok panik olun.
Karıştıracaksınız.
Aşkım.
Vurun kafasına, vurun.
Ne oluyor be? Ay dur ya.
Saçlarının arasına, arasına girin.
Karıştır.
Burası. Ya Burçin lütfen.
Bir saniye dur.
Ya Burçin insanlar bakıyor.
Dur aşkım, dur dur dur.
Arı girdi, arı, arı düştü kafana.
Arı düştü kafana, arı düştü.
Eşek arısı deyin. Vurun kafasına birkaç kere daha.
Eşek arısı korkacak şimdi.
Hayır yok. Of tamam.
Aşkım, aşkım.
Hayır. Burçin lütfen oturur musun?
Saçlarını, evet o şekilde.
Karıştırın, çok hızlı bir şekilde kuaförlerin yaptığı gibi saçlarını karıştırın.
Bir saniye, bir saniye ya. Kaçtı, içine kaçtı, dur. Dur.
Tamam bağırmasana, nerede?
Bir saniye.
Neremde?
Bir saniye, tamam. Dur aşkım, dur. Bir saniye, bir saniye.
Tamam yeter ama.
Arasında herhalde, bir saniye dedim. Dur, şimdi sokacak, göreceksin.
Elini kulağına sokun şimdi.
Aşkım bakıyor o insanlar.
Galiba kulağına kaçtı.
Elinizi kulağına sokun.
Buraya mı kaçtı? Kur'an'a kaçtı.
Yok kulağıma Burçin.
Üfleyin kulağına.
Aşkım bir saniye.
Aşkım kulağımın, aşkım kulağımın içinde ne işi var arının?
Dur.
Burçin.
Aşkım bir saniye.
Kulağına pa yapın böyle.
Ay ya. Ya ne yapıyorsun Burçin?
Arı varsa korksun diye yaptım.
Korktun mu aşkım?
Evet aşkım saçmalamasana ya, ne yapıyorsun?
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum aşkım. Arı varsa korkar çıkar gider.
Ne yaptın zannediyorsun ya?
Aşkım.
Allah'ım ya.
Bebeğim.
Burcu iyi misin? Ne kadar çabuk korktun biliyor musun sen?
Arı varsa çıkar gider, korkar.
Kulağımın içinden aradın üfleyip gidebilir mi?
Gider tabii, nasıl gidecek ya? Ne yapsan gidecek?
Saçımı her yerimi dağıttın saç.
Gitme desem gider. Ne de nasıl gider arı?
Tamam. Allah'ım ya.
Ya pa yaparsın ya po yaparsın yani.
Kulağıma niye üflüyor?
Nasıl yapacaksın gidecek arı başka türlü?
Bir bak.
Ya ne olacak senin bu gerginliğin der misin?
Ben biraz
Aşkım senin bu gerginliğin ne olacak yani? Biraz sakin ol artık ya. Çıktık dışarı, nefes alalım hava.
Bazen ev, evle, evlenmekle doğru mu yapıyoruz diye düşündürtüyorsun bana.
Bebeğim, düşündürtüyorsun bazen beni.
Ben arıdan korkuyorum. Alerjim olduğunu bilmiyor musun Burçin? Soğuk.
Bebeğim, bazen gerçekten böyle evlenelim evlenmeyelim doğru mu yapıyoruz düşünüyorum yani. Bu kanser olacağım yani ileride ben.
Sen adamı kanser edersin.
biraz e, sanki çabuk mu hareket ediyoruz?
Ne alakası var be? Kulağıma geliyorsun, kafamı da saçımı dağıtıyorsun, insanlar bize bakıyor.
Bilmiyorum aşkım, bilmiyorum. Çabuk çabuk hareket ediyoruz sanki yani.
Hızlı hareket ediyoruz bazen.
Ya geldiğimizden beri gazozuma karıştın, gerginlikler yarattın.
Ona karışıyorum, buna karışıyorum.
Artık hareketim, artık hareketimizin hızı kalmadı. Burçin geliyorsun.
Bebeğim senin iyiliğini düşünüyorum ben kafan için. Sen gergin gergin hareketler yapıyorsun bana ya.
Ya evlenmek için acele mi ediyoruz acaba? Ben tanımadığım bir insana dönüşmeye başladım.
Acele mi ediyoruz evlenmek için ya? Sanki hiç tanımıyor gibiyim yani seni.
Geldi saçımı birbirine sokmuş.
Tanımadığım bir insanla gibiyim yani. İyice değişti bu zaman.
Arı vardı, arı almaya çalıştım. Nedir yani bu sinir?
Arı var, arı alacağız. Bir
Beni de hasta ediyorsun yani.
E beni de hasta ediyorsun.
Soksa seni iyi mi olur şimdi, kafan şişse davul gibi olsa?
Seni sokacak balon gibi kulak.
Zaten koca kafan var, daha da koca olacak.
Ay po deyince mi gidiyormuş anlamadım. Kafamı birbirine soktu.
Kocaman kafam var, daha kocaman olacak zaten yani.
Tamam Burçin. Allah'ım. Daha neler?
Sen şimdi ama şey, e, Burçin bayağı sinirlen, kız yani şu anda. Çok bir şey söylemesen bile kızgın ve küskün bir şekilde otur.
Tamam tamam soktum.
Madem, madem bu kadar gerginsin işte biraz zaman tanıyalım birbirimize.
Ben biraz zaman tanımayı düşünüyorum yani kendimize.
Nasıl zaman? Ne saçmalıyorsun be? Kendine gelir misin?
Bilmiyorum, rahatlayana kadar belki de. Belki de rahatlayana kadar.
Neyi rahatlamasından bahsediyorsun?
Bilmiyorum, şu sinirlerinin biraz gerilmesini bekleyelim en azından yani. Düğün tarihini daha ileri alabiliriz.
Dün tane ileri mi alacağız?
Çok aceleye geldi sanırım yani. Bununla da ilgili bir sinirim var senin.
Dün tane ileri mi alacağız?
Evet ileri alırız, ne olacak ki? Bir ay sonraya alırız.
Bilmiyorum.
Belki daha rahat olursun.
Ha sen ciddi mi söylüyorsun bunları?
Aşkım ciddiyim, niye ciddi olmayayım ki?
Sen ciddi söylüyorsun yani.
Farkındasın sen de, evden çıktığımızdan beri kavga ediyoruz.
E kavga ediyoruz çünkü beni sinir ettin. Çünkü beni sinir ettin. Minibüste öyle...
Birazdan sizin ilkokul arkadaşınız Eda gelecek. Onu göreceksiniz tesadüfen. Siz ilkokuldayken Eda'ya platonik aşıkmışsınız. Eda da sana hayranmış. İlkokul arkadaşın. İlkokulda böyle bir çocukluk aşkı yaşanmış aranızda. Onu göreceksiniz ve inanılmaz heyecanlanacaksınız. Çok mutlu olacaksınız ve masaya davet edeceksiniz.
Ve siz gerçekten bir şeyler depreşecek sizin içinizde. Uzun zamandır gördükten, gördüğünüz daha da güzelleştin, işte ne kadar güzel olmuşsun, iltifatlar falan böyle, yani yakınlaşacaksınız. Anladıysanız kafanıza dokunun.
Aşkım gerçekten bazen düşündürüyorsun yani, bilmiyorum.
Eda geliyor, tamam mı?
İyi misin? Hey.
Canım.
Sa- sarıl şimdi. Canım, güzelim, sarılın birbirinize, sarılın, kalın öyle.
İyiyim ben de. E nerelerdesin, ne zaman?
Canım benim de Eda.
Çok değişmişsin ya. Tatlım benim ya, hiç tanıyamayacaktım neredeyse.
Bir dakika böyle kalın. Süreniz başladı.
Bu nasıl düğün zamanında, neredesin?
Burçin.
Yani
Konuşmayın, hiç konuşmayın, öyle kalın.
Burçin. Burçin. Şşş. Hey.
kırk saniyen var.
Da ben buradayım yani. Burçin.
Burçin. Şşş, ne oluyor be? <laughs> Bir saniye. Kim yani? Ben de bir tanışayım istersen.
Arkadaşımı görmüşüm ne zamandır tanımadığım.
Ne yapıyorsun? Allah Allah.
Hiç ilgilenme.
Burçin e, süre bittikten sonra biz sana söyleyeceğiz. Buyurmaz mısın diye masaya davet et.
Burçin ne yaptığını farkında mısın? Burçin.
Oturabilirsin Burçin. Sanki kendine gelmişsin, toparlanmışsın gibi. Ya dalmışım, dalmışım kusura bakma.
O kadar mı özleşmişsiniz de ben arkadaşını hiç tanımıyorum.
Gel oturacağım, gel böyle gel.
Merhaba.
Merhaba.
Eda rahatsız etmeyeyim de.
Arkandan görünmesin.
Rahatsız etmeyeyim.
Yok canım, sen rahatsız edebilir misin?
Yani bilmiyorum da
Mümkün değil.
Yok canım senin öyle.
rahatsız olup olmayacağımız sorulmadı.
Sen rahatsız edebilir misin bizi ya? Bize rahatsızlık verebilir misin sen?
Bilmiyorum.
Senin gibi güzel bir kızın bizi rahatsızlık vermesi mümkün mü?
Senin gibi güzel bir kız bize rahatsızlık veremez şu an yani. Nasılsın görüşmeyeli? Çok değişmişsin, güzelleşmişsin. Kaç sene oldu? Belki o on yıl oldu herhalde görüşmeyeli.
Ben tanımıyorum arkadaşını.
Daha fazla olmuştur ilkokulda.
İlkokuldan arkadaş.
on yıldan fazla oldu. İlkokul arkadaşıyız yani.
Ne on yılı, yirmi yılı.
O dönemlerde platonik aşıktık birbirimize, konuşamadık hiç.
Görmediğim bir arkadaşım.
Hiç bahsetmemiştim de ondan yani.
İlkokul zamanında da
İlkokuldan beri platonik aşıktık birbirimize.
e,
Eda benim çocukluk aşkım.
çocukluk aşkım aşkım benim bu arada. Çocukluk bebeğim. Öyle kötü kötü bakıyorsun. Şimdi bu kadar şaşıracak bir şey yok. Olamaz mı yani?
Yıllar sonra ilk defa karşılaşmışız.
Ben hiç böyle şey
Sonra ilk defa karşılaşmışız,
Hiç değişmemiş.
bir arkadaşını şey yapmadım yani Burçin.
şaşırmışız ve hiç tam hiç değişmemiş yani. Tam da tahmin ettiğim gibi aynı, aynı bu kadar güzel olacağını tahmin edebiliyordum.
Seni görünce yine eski heyecanım depreşti açıkçası. Çok daha yakışıklı olmuşsun.
Heyecanlarım depreşti yani, çok yakışıklı olmuşsun.
Sen de harika görünüyorsun, çok güzel olmuşsun. Sarı saç çok yakışmış gerçekten.
Sarı saç da yakışmış gerçekten.
Gördüğüm en iyi sarışınsın der misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gördüğüm en iyi sarışınsın yani. Çok doğal durmuş saçlar.
Aklıma o ilkokul yılları geldi. Ve yine heyecanlandım biliyor musun de Gül.
Kalbim böyle bir fena oldu, heyecanlandım ya.
Çok heyecanlandım değil mi?
<laughs>
Ben de çok heyecanlandım ya.
Bana bakar mısın sen?
Aşkım bir saniye ya.
Ben buradayım değil mi? Ben masada oturuyorum.
Ya tamam buradasın da bir...
Şey desene Eda, biz saklambaç oynarken hep aynı yere saklanıyorduk.
Bilmiyorsun bana ben masadan kalkmasam. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yaptığının farkında mısın?
Eda sevgilim nasıl farkındayım?
Biz saklambaç oynarken hep aynı yere saklanıyorduk değil mi? Hatırlıyor musun?
<laughs> Birbirimize
Başka ayrı bir yere
Ay saklandığın
dokunabilmek için.
saklanamazdık herhalde.
yerden çıkmasaydın keşke sen de.
Bir, bir birbirimize dokunabilmek için.
Hı hı. Çok iyi olurdu. Bir de ben buradayım Burçin, farkında mısın canım?
Aşkım tamam buradasın da ya.
Bari Eda'ya gerginlik yapma.
Bari Eda'ya gerginlik yapma. Bana yapıyorsun zaten, bekle yani. Eda'ya yapma.
Peki o zaman ben gideyim, sen Eda ile otur yani.
Hayır nereye gideceksin sevgilim yani gidecek bir pozisyon yok.
E sen ne yaptığının farkında mısın şu anda? Ben buradayım yani.
E aşkım arkadaşım ne zaman
Ben
Der misin Eda? Kız arkadaşın çok gergin.
Kız arkadaşın çok gergin bu arada
platonik aşkımı görmüşüm.
Kız arkadaşım değil, nişanlım.
ya.
Kız arkadaşım benim nişanlım.
Evleneceğiz inşallah.
Evleneceğiz inşallah.
Allah sabır versin de.
Yok, bu işte öyle bir şey olmayacak yani.
Allah sabır versin.
Allah bana sabır versin ki sabır da seni ilgilendirmez canım.
Amin.
Yani o sabır seni ilgilendiren bir şey değil.
Aşkım. Bebeğim ayıp ediyorsun.
Ha?
Aşkım farkında mısın?
İstersen kelimelerine de biraz dikkat et.
Kız arkadaşın da çok çirkefmiş.
Çok çirkefmiş kız arkadaş.
Resmen bir dinamit.
Hı.
Resmen bir dinamit patlayacak
Evet, aynen öyle.
Kusura bakma.
Kusura bakma.
Hele seni gördükten sonra daha da bir dinamit oldum.
Kusura bakma.
Neyi kusura bakma ya?
Aşkım. Bir...
Biz de tam bu evlilik konusunu konuşurken geldiğin iyi oldu der misin?
Sorundan bahsediyorsun.
Tam da biz de evlilik konusunu konuşuyorduk. Geldiğin iyi oldu yani. Çok iyi oldu geldiğin, sürekli sürekli böyle sıkıntı veriyor bazen yani.
Denk geldi.
Senin kokunu alırım ben de.
Senin kokunu alıyorum ben, o yüzden geldim.
Kız arkadaşına seninle muhatap olmak istemiyorum der misin şu an? İki dakika beni yalnız bırak bari burada.
İki dakika bari yalnız bırak, muhatap olmak istemiyorum seninle şu an.
Sen bak.
Bir saniye.
Bir şey konuşuyoruz. Arkadaşım gelmiş. Terbiyesizlik yapmanın anlamı yok.
Terbiyesizlik yapmanın anlamı yok şu an.
İyi de ben
On küsür yıl sonra Eda'mı bulmuşum.
o ya.
On küsür, on küsür yıl sonra Eda'mı bulmuşum. Sen niye böyle yapıyorsun ki adam?
Ne Eda'nı mı bulmuşsun?
İki muhabbet et.
Öp şimdi Eda onun yanağından. Ay tatlım benim de dayanama ve öp.
Ay canım benim ya.
Biraz hareketlerine dikkat eder misin?
Bebeğim saç.
Sen de belanı bulmuşsun de.
Ne yapıyorsun Burçin? Ne yaptığınızın farkında mısın?
Sen de belanı bulmuşsun.
Aşkım özlem.
Sen de dayanama ve öp. Konuşurken dayanama, bir anda hızlı git öp.
Özlemiş, özlemiş kız ya. Vallahi canım ya, çok özlemişim.
Ne?
Ben de çok özlemişim.
Ya bir saniye.
Kaç yıl, çok uzun zaman.
Çok özlediyse o zaman buraya geçin siz, ben o tarafa geçeyim. Geçer misiniz lütfen?
Aşkım bir saniye bir...
Hayır ya.
Bebeğim oturur musun?
Burçin lütfen insanlara re- Gidiyorum
Oturt kız arkadaşını Burçin.
Oturur musun sevgilim?
o zaman ya.
Rezil etme beni burada de.
Gidiyorum o zaman.
Sevgilim burada rezil etme, bir sürü insan var.
Ne yapıyorsun sen?
Nerede o iş farkına var.
Ya ne yapıyorsun?
Lütfen.
İnsanlar bize bak.
Ben Burçin'den uzağa oturmak istemiyorum.
Ne sistemim çok bozuk zaten. Ne yapıyorsun?
Ben Burçin'den uzağa oturmak istemiyorum.
Şu anki yerimden çok memnunum.
Şu anki yerimden de çok memnunum.
Senle her zaman yakınız aşkım.
Sen konuşma istersen ha.
Ya tamam.
Ya ben çünkü beni tanımıyorum.
Eda, aklıma ne geldi biliyor musun?
Muhatap da olmak istemiyorum.
Aklıma ne geldi Burçin biliyor musun?
Hani ilkokulda bir e, piyes oynamıştık.
Hani ilkokulda bir piyes oynamıştım.
Uyuyan Güzel.
Uyuyan Güzel.
Ben uyuyan güzel olmuştum, sen de prens.
Ben uyuyan güzel olmuştum, sen de prens olmuştun.
Beni dudağımdan öperek uyandırmıştın.
Kim olabilir ki?
Beni uzandın öperek uyandırmıştın.
Evet, nasıl unutabilirim onu?
E onu unutamam tabii. İlk, ilk öpücüğüm de hayatımdaki. İlk öpücük unutulur mu?
E, o dudakları unutmak zaten mümkün değil.
Bak mümkün değil.
Neyin duda... Burçin ne diyorsun?
Bir şey demiyorum.
Burçin ben gidiyorum. Bak kelimelerine ve dozajına dikkat eder misin?
Aşkım bir beş dakika muhabbet et. Beş dakika mı?
Ama ben şu an... İyi de ben şu anda...
Aşkım beş dakika muhabbet edeceğiz.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Ya bebeğim ilkokul çocukken oynadığımız bir piyesten bahsediyoruz.
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Çok kötü sinirli.
Sen niye böyle yapıyorsun ya?
Burçin fena olacağım bak.
Aşkım çocuk.
Gözlerini kapat, ben şöyle uyuyordum işte. Sen ne yapıyordun de ve yüzünü gözlerini kapat, uyu.
Aa niye böyle yapıyorsun bebeğim?
Aslında ben şu anda hiç inanamıyorum biliyor musun? Gerçekten ben sana şu anda inanamıyorum yani.
Aşk.
Bak ben nasıl yapıyordum biliyor musun? Ben böyle yatıyordum, uyuyordum. Sen ne yapıyordun?
Geliyordum dudaklarından öpüyordum. Ama şimdi pek uygun olmaz sanırım. Göstermek.
Gözlerini kapat.